Merhabalar arkadaşlar, biliyorsunuz birçok mermer çeşidi bulunmakta. Biz de sizlere bugün kendi mermerimiz olan Rosso Anatolia mermeri tanıtacağız. Mermerler kayaçların milyonlarca yıl içerisinde sıcak ve basınç uygulamasıyla oluşmaktadır. Biz Rosso Anatolia mermerleri yerden 1800 metre yükseklikten çıkarmaktayız. Şu an mermer ocağımız çalışmakta. Orta Doğu, Avrupa ve Uzak Doğu pazarında birçok ülkeye ihracatını yapmaktayız biz. Rosso Anatolia mermer ve diğer mermer çeşitlerini. Biz kendi mermer ocağımızdan mermerlerimizi çıkarıp işleyip yurt dışına ihraç etmekteyiz. Mermerlerin uygulamasından da kısaca bahsetmek isterim. Biz Rosso Anatolia mermerlerimizi iki çeşit olarak mermer ocağımızdan çıkartmaktayız. Bir çeşidimiz bu gördüğünüz kırmızı rengin tam olarak yüzeye dağılmasıyla oluşmakta. Biz ona Rosso Anatolia diyoruz. Diğer çeşidimizin ismi de Rosso Royal. Rosso Royal de bu şekilde benekli gibi kırçıllı bir şekilde oluşmakta. Mermer ocağımızdan bu şekilde çıkmakta. Biz bunlara seleksiyon diyoruz. İki seleksiyonumuz var bizim Rosso Anatolia mermer ocağımızda. Burada şu an 3 takım mermer görmektesiniz. Bunlara biz bookmatch diyoruz. Birçok firma artık bookmatch mermerleri mesela seramikle yapmaya çalışıyor. Tabii ki doğal mermerin verdiği hissiyatı vermiyor. Bookmatch mermer şu anlama gelmekte. Şuradaki takımı ayrı düşünün diğerlerinden. Burada sağda ve solda iki parça mermer görmektesiniz. Tam orta noktasına baktığınız zaman sağa ve sola simetrik olarak ayrılmakta. Bunu mesela bu parçayı öbür tarafa koyduğumuz zaman başka bir desen çıkmakta. Buradaki bookmatch mermerlerin en büyük özelliği buradaki gördüğünüz taşın birebir aynısını başka hiçbir yerde bulma şansınız yok. Ve bu doğal. Geçenlerde müşterimiz geldi. Israrla diyor ki siz bunu boyadınız. Ya diyoruz biz bunu boyamadık. Bu doğal, dağdan bu şekilde çıkıyor. Mermer ocağından bu şekilde çıkıyor diyoruz. Adam bir türlü ikna edemedik. En son bir taşı kırdık, gösterdik. Dedik ki bak bu taş bu taş. Bir de sizlere bir tüyo vermek isterim. Mermerlerin gerçek yüzeyini görmek isterseniz mümkünse üzerini nemli bezle biraz silin. Sonrasında mermerlerin yüzeyinin gerçek rengini göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki bookmatch de ikinci bir bookmatch. Yine bu parçayı alıp öbür tarafa koyduğumuz zaman başka bir desen çıkıyor. Peki biz bunu nerelerde uyguluyoruz? Biz bookmatch mermerleri genellikle gördüğünüz gibi bu şekilde masaların arka yüzeylerinde dekor olarak kullanıyoruz. Bazen etrafına alçıpan yapıyoruz, üzerine led ışık yapıyoruz, ortaya mermeri koyuyoruz ve efsane bir görüntü ortaya çıkıyor. Mermer şöyle bir malzeme. Fark ettiyseniz birçok otel lobisinde, onun haricinde kaliteli mekanlarda genellikle mermerin böyle bir ayrıcalığı var. Uygulandığı mekana farklı bir kalite katmakta. Biz de bunun hem üreticisi, hem pazarlamacısı, hem ihracatçısı olarak muadili de çok fazla olmayan bir taşa sahip olduğumuz için kendimizi çok mutlu hissediyoruz. Gördüğünüz gibi masa üzerinde kullanabilirsiniz, cephelerde kullanabilirsiniz. Ben bunu bizim taşımızın özelinde konuşuyorum. Bu ve benzeri videoların devamı için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.